Sorunun pay kısmındaki kosinüs 80 yerine sinüs 10 yazılabilir. Çünkü birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların birinin kosinüsü diğerinin sinüsüne eşittir. Sinüs 10 ile kosinüs 10'un çarpım değeri de yarım açı formülü yardımıyla sinüs 20 bölü 2 olarak yazılabilir. O halde sorunun pay kısmındaki ifade şu şekilde olacaktır. Sinüs 20 bölü 2 çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 bölü sinüs 100 yerine de açısal dönüşüm yardımıyla sinüs 80 yazılabilir. Sinüs 100, sinüs 80'e eşittir. Yine yarım açı formülü yardımıyla sinüs 20 ile kosinüs 20'nin çarpımı sinüs 40'ın yarısına eşittir. O halde ifade sinüs 40 bölü 2 olacağı için payda da 2 yer aldığı için sinüs 40 bölü 4 çarpı kosinüs 40 bölü sinüs 80 olacaktır. Yine pay kısmındaki sinüs 40 ile kosinüs 40 yarım açı formülü yardımıyla yazılırsa sinüs 80'in yarısına eşittir. O halde sinüs 40 ile kosinüs 40'ın yerine, çarpımının yerine sinüs 80'in yarısı yazılırsa paydada da 4 bulunduğu için ikisinin çarpımı 8 olacaktır. Bu durumda sinüs 80 bölü 8 bölü sinüs 80 olacaktır. Birinci ifade aynen yazılıp ikinci ifade ters çevrilip çarpıldığında sinüs 80'ler sadeleşecektir. İşlemin sonucu 1 bölü 8 olarak bulunacaktır. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir.